Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bu videomda tekrardan Minecraft oynayacağım. Ama bu ciddi bir survivor olacak. Ee, birinci bölümden başlıyoruz. Sonra ilk önce arkadaşlar e, buradan ağaç kıracağım da ağaç kıracak bir yer yok. Yani çok şurası var, oraya gidiyorum şu anda. Arkadaşlar mobilin en son e, sürümünde oynuyorum şu anda. En güncel haliyle. Şuradaki ağacı da bir kırayım. Şimdilik şu kadar yeter. Şöyle. Şuraya gideyim. Ay, aşkım bir tane odun koydum da onu kırayım. Bakın şöyle bir e, ev kurayım arkadaşlar. Şöyle bir ev yapayım. Ondan sonra tekrardan şöyle ne diyeyim. Ne desem şimdi e, şey. Şöyle bir ev falan yapayım böyle. Eşyaları bir hazırlayayım. Ondan sonra tekrar geleyim şöyle durdurayım şimdi. Arkadaşlar şimdilik böyle bir ev yaptım. Çok kötü durdu. İşte arkadaşlar gördüğünüz üzere toprakla kapattım. Ee, birinci bölümden böyle olur. Arkadaşlar öbür bölümlerde daha iyi yapacağıma inanıyorum. Birinci bölüm bayağı bir kısa oldu. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bu arada arkadaşlar abone olun ha. Hadi bay bay.